Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Tycoon oynuyoruz. Başlayalım. Şuradan paramızı alalım. Koş koş. İyi başladım, şanslıyım. Para, para verdi oyun bana. Allah kaçın. Adam geldi. Silah gerekiyor bana. Ecmen silah bul, bulu, silah görürsen bana söyle. Ha, Ecmen oraya al ama seni.
Ay beni öldürdüler.
Koş koş. Ecmen hızlı gitmek istiyorsan şuradaki tuşa bas ve böyle ilerle.
Tamam hızlı gideceğim.
Şu, şurada bir tane tabanca var.
Hızlı Ben hızlı gideceğim.
Koş koş.
Buna da bastık. Bastık.
Bas, basıp basıp ha öyle. Bas, basıp ilerle. Hayda, adam silah aldı. Koş koş. Başka bir silah bulmalıyım hemen.
Hiç koşmuyorum.
Arkadaşlar umarım eğleniyorsunuzdur. Çünkü Tycoon oynuyoruz. Zaten anlamışsınızdır. Ve neden bunu ben videonun ortasında söyledim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar yürüyüşteyiz şu an. Oturuyoruz. Tamam.
Koş koş koş. Hop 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 hop. Şu parayı al. Hop. Hop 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 hop. Arkadaşlar görüyorsunuz. Ne kadar da şanssızım. Hadi be.
Po po yine koy. Po po yerine koy.
Bilmem ne diyorsun ya?
Şarkı söylüyorum.
Sen şarkı söyleme bir daha.
Tamam söyleme. Söyleme. Söylemem ben. Ben söylemem.
Ya abi ya, silah yok etrafta. Tüm silahları almışlar Ecemina.
Evet bize silah kalmadı. Silah sesi görüyoruz.
Batman, yardım et Batman.
Batman, yardım et Batman. Ana.
Batman, Batman. Seni seviyoruz Batman. Batman, Batman.
Bu, bu senin evin.
Seni seviyoruz. Seni seviyoruz.
Bu
Evet Ecemina, burası benim evim.
ben senin evinde kalacağım.
Tamam. Ama silah arıyorum ben şu anda. Hem de koştura koştura. Koş koş. Ah. Silah yok hiç. Bir tane bile silah yok. Etrafta silah yok. Silah yok. Koş koş. Ey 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 ey. Hop.
Bir K paramız oldu. Şunu aldık mı? Aynen. Tam da düşündüğüm gibi. Şunu alalım.
Aç, açamıyorum kapıyı. Şuradaki kapıyı.
Pa- kapıyı alamazsın. Çok pahalı çünkü Ecemina.
Hayır bak abi bak. Şuradaki kapıyı açmaya çalışıyorum. Orası benim evim değil.
Ecemina, senin evin olmayan yere giremezsin. Ve kapısını da açıp kapatamazsın.
Neden?
Koş Allah.
Başka bir işim. Kapıyı. Aa.
Of, silah yok etrafta. Ecemina'nın da hiç silahı yok. Para. O para benim olacak. Ya alamadım. Hop. Silah arıyorum ben hala. Silah. Of. Güzel para.
Geldim.
Ha, silah. O benim. Bir sürü silah düştü. Şansımıza. Benim mekanıma silah düştü. Hop bir silah.
Abi bak bak bana bir.
Tamam.
Bak bak abi bak kaç kaç para geldi?
Elma. Elma gel. Burada silah var Ecmel, gel buraya.
Abi kaç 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 para para?
Ecmel güzel geldi. Ecmel gel, burada silah var. Koş.
Koşuyorum, neredesin?
Bak benim mekanıma gel. Bak burada. Bak şurada.
Ha, alayım ben onu. Abi kim atıyor bana?
Çabuk.
Ha koy beni.
Silah geliyor. Hop şuradan silah alacağım. Aldım.
Ah.
Silah aldım. Ben kaçıyorum.
Abi ben mekana bir iş geldi.
Hop şuraya.
Öldüm be. Öldüm.
Koş koş.
Öldüm. Neredesin?
Ben, ben kaçtım.
Hangisi mekanı?
Sarı siyah. Beşiktaş gibi bir şey. Her neyse.
Ay geldim.
Lan şuraya geç. Şuraya atacağım. Heh.
Ben de bana giyelim. Buna geldim.
Hadi haydi. Elma yanında komşularımız var. Onlara bir, bir sürpriz yapalım.
Ha ben de ondan aldım. Sen götüreyim mi?
Selam.
Ben seni götüreyim mi? Götüreyim seni. Götüreyim. Dur.
Hayır Ecmel, ben sana sıkacağım. Sen, sen beni götüreceksin. Hadi götür.
Sen beni götür.
Hadi götür beni.
Sen beni götür.
Hadi götür Ecmel.
Abi sen, sen beni götürsün bak. Ben beni götür. Sen mi?
Hayır Ecmel, hadi gel gidelim.
Dur ben seni götüreyim.
Ecmel gidelim.
Ben seni götüreyim.
Ecmel gel gidelim.
Ben seni götüreyim mi?
Ben ben evimi geliştireceğim ya. Sen ne yapıyorsan yap.
Bak sen ne yapayım? Ay. Ben gel.
Dur ya.
Ben de geldim.
Şuradan da para alayım. Paramızı da aldık. Acaba kaç para geldi? Allah'ım iş. Oo güzel. Şimdi duvar örelim. Bir, bir. Para bitti bir. Bir.
İş. Ana gidiyorum. Anam gidiyorum. Anam gidiyorum.
Arkadaşlar inşallah kaydetme vardır. Çünkü bu bu bölümde bitecek gibi değil. Yani ben bitiremem.
Ayılar gidiyor. Ben gidiyorum.
Arkadaşlar ben para biriktirip geliyorum. Evet arkadaşlar geldik. on bin K oldu paranız. E şunu alalım. Direkt beş bin oldu.
Ben şundan.
Para bitti. D D D D D D D D D. Her neyse. Şunları kırayım. Her neyse Ecem hadi gel.
Tamam bakayım. Yaşa.
Ben silah arayacağım ya.
Ya yaşa. Git.
Ecem ben silah arayacağım. Silahım çok kötü.
Tamam. Ay birisi geldi.
Silah. Silah görür.
Ya yaşam sallıyor ona. Ben sana onu sen ne yapıyorsun ne yapıyorsun? Allah. Bismillah.
Ayda sekiz. İyi iyi. Ayda demeye gerek.
Abi kapını açamıyorum. Kapı aldım bile.
Koş lan koş. Bir tane silah gördüm. Bir tane daha var. Her neyse. Bak bana bir tane gerekiyor. Ama bu da iyi olsun.
Bir, iki, üç.
Of taramalı var. Of pomp.
Ben sana ben senin gibi yapabilirim.
Pompalı olmaz ya. Ben pompalıyı sevmiyorum.
Ben seni seni yapıyorsun.
Bakalım ne geldi.
Seni
Bu ne? Of güzel. Şurada da bir silah, ne silah var.
seni seni
Koş koş.
Şimdi. Şimdi ben ben seni alamadım.
Dürbünlü yok.
Bulamıyorum.
Dürbünlü olsaydı güzel olurdu.
Lol.
Bu da iyi. Bunu da koyayım.
Lol.
Çantayı açayım. Bu, bu muydu? Bir bakayım.
Ben sen göre,
Yok bu değil. Pompalı. Bu. Tamam güzel.
yani duyduğuna göre ben seni
Şunun bir kalkanı gitsin. Headshot. Ecem abi, Ecem abi bir dursana.
Ne yapıyor?
Aa, artık en güçlü benim.
Ne o? Gidiyor mu? Gitmiyor adam.
Ecem'in artık en güçlü.
Kolum gitti, kolum, kolum, kolum gitti.
Buradan şunu biriktirelim. Of güzel. Güzel para birikmiş. Şuradan duvar alayım.
Ben seni seni öldürmezsem.
Kimse giremez.
Bum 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 bum.
Arkadaşlar inşallah kaydetme vardır.
Sen kimsin? Abime gideyim, ne yapıyormuş? Hadi bakalım. Abi ben de geliyorum evine. Abi silah var.
Yok yok, gerek yok. Elime artık düşmanız.
Abi neden ki?
İşte öldüreceğim seni.
Abi ya. Ama hayır. Sen bak beni öldürüyor musun?
Arkadaşlar gördünüz, gördünüz mü ne kadar saçma bir şey oldu. Ecemila suratıma yapıştı.
<laughs> Sana yapıştı benim suratım.
Hadi şunu da alalım. Güzel.
Ben şimdi şimdi ne? Abi.
Burada bir tane daha silah var.
Ben.
Silahı aldım. Kaç şimdi, kaç. İnşallah güzel bir silah gelir derken yok ya.
Aklımın başına gelsin.
Lan kaçın.
<laughs>
Nereden sıkıyor bu manyak?
Öldüm ne?
Arkadaşlar Ecemila delirdi. Ecemila delirdi şu an. Ne yaptın Ecemila? Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bu bir bölümde bitmez. Kanalımıza abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Roblox videoları, Brawl Stars videoları, Among Us videoları falan çekebiliriz.
Ah.
İstediğiniz oyunları çekebiliriz. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.